Tabii ki bu saydığınız isimlerin bu şehirden olduğunu biliyorum. Şunu söylemem gerekiyor, harika bir atmosfer vardı. Burada futbola olan aşk ve tutku inanılmaz. Stadyumdaki atmosfer inanılmazdı. İyi bir takıma karşı oynadık. Burada oynamak zor ki bize de aslında çok fazla problem yarattılar. Maça iyi bir giriş yapmakta zorlandık. Talisca atılsaydı tabii ki zor olurdu bizler için ama pozisyonu izlemedim açıkçası. Eğer 10 kişi kalsaydık bu atmosferde tabii ki işimiz çok zor olurdu. Muhtemelen maçın gidişatı değişirdi ama kırmızı mı değil mi o pozisyon bilmiyorum. İsmail bugün çok iyiydi. Onun üzerinde çok fazla fiziksel yük var. Çok fazla maç üst üste 90 dakika oynuyor ki değişiklik yapmak istedik bugün, kasığında da hissettiği bir şey vardı. Bu kadar çok iyi orta sahamız olduğu için mutluyuz. Sezonun ilk yarısında oynadığımız takımı ben kurmamış olsam bile şöyle bir durum var. Fenerbahçe'den teklif aldığım ilk an hemen takıma baktım ve takım hoşuma giderse zaten bir takıma giderim ben. Eğer takımın başarılı olabileceği hissiyatına kapılmazsam gitmem. Eğer bu takım için de başarılı olabileceği hissiyatına kapılsaydım gelmezdim buraya. Ama ben bu takımla sözleşme imzaladığım andan itibaren artık bu takım benim takımım oldu. Bu oyuncular benim oyuncularım oldu. Her zaman da söyledim. Takımımdan çok mutluyum. Tabii ki transfer pazarında bir şeyler yapabilirsek o şeyleri yapabilmek için her zaman hazır olacağız demiştim ki transfer penceresi henüz kapanmadı. Son kararımı, son düşüncemi transfer penceresi kapandıktan sonra söylerim. Sanırım Türkiye'de 6'sında kapanıyor transfer penceresi ama her zaman olduğu gibi dedikodular hakkında yorum yapamam çünkü resmi bir bilgim yok. Doğru, Kocaelispor'a karşı burada oynamak her zaman zor çünkü takım olarak belli şablonları var. Bek oyuncusu kenardayken dikine paslar atıyor kanat oyuncusuna. Özellikle sağ tarafta bunu yapıyorlar ve o kanat oyuncusu yaratıcı bir oyuncu, pozisyon üretebiliyor. İyi bir takıma karşı oynadık. Aynı zamanda Petkovic de zaman zaman pivot santrafor gibi oynuyor. Geriye geliyor. Ceza sahası içinde zaten tilki gibi ama zaman zaman da oyun kurulumunda takıma yardım etmek için geriye yaklaşıyor. 4-3-3 oynadığınız zaman merkezde 3 orta sahanız oluyor. Bir 6 numara, 2 tane de 8 numaranız oluyor. O forvet oyuncusu geriye yaklaştığı zaman da kanatlar için bu şekilde boşluk yaratabiliyor. Çok akıllıca yapıyorlar bunu takım olarak. Zaten bu stile uygun oyuncuları var. Oyuncuların hepsi bu oyun tarzına uygun oyuncular. Aynı zamanda taraftarların sahaya koymuş olduğu gücü de göz önünde bulundurduğumuzda çok zor oluyor burada oynanan maç. Bizler her oynadığımız maçtan önce rakibin güçlü yanlarını analiz ediyoruz. Oyuncularımıza açıklıyoruz, gösteriyoruz. Nasıl savunma yapmalıyız, nasıl ikili baskı yapmalıyız, nasıl önde baskı yapmalıyız. Çünkü bizler her zaman önde baskı yapmak istiyoruz. Bunları tabii ki oyuncularımıza anlatıyoruz. Ama bizim için önemli olan bir şey var ki O da Fenerbahçe olarak bizim belli bir kimliğimiz var ve onu sahaya yansıtmak istiyoruz. Kimle oynadığımızın hiçbir önemi yok. Kocaelispor'la da, Trabzonspor'la da veya bir İstanbul derbisi de oynuyorsak fark etmiyor bizim için. Her zaman kendi DNA'mızı sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Bugün ilk 20 dakikada oyun zorlu geçti bizler için. İstediğimiz şeyleri sahaya yansıtmak mümkün değildi. Çünkü biz kenarda oynayan Marco'yu içeri çekerek orta sahanın merkezinde dörtlüyorduk. Fakat Balok da dikine baskı yaparak Marco'yu sürekli takip etti ve merkezde 4'e 4 oldu eşleşme. Bizler için zorlu bir durumdu bu. İlginçti bu adam adama markaj oyunu orta sahada. Tabii ki yeni bir şey değil adam adama ama bu şiddette özellikle stadın da atmosferini göz önünde bulundurduğumuzda zorluydu bizler için. Göztepe maçında harika bir performans sergilemiştik oyun olarak. %82 topa sahiptik. Oyunu kontrol ettik. Tabii ki kolay değil. Göztepe maçının ne kadar zorlu bir maç olduğunu sizler de gördünüz. İyi bir maç çıkartmıştık o maçta ama maalesef istediğimiz sonucu alamadık. Ama futbolda en önemli şey sonuç almaktır. Kimse sizin %82 topa sahip olduğunuzu hatırlamaz. Herkes sizin sezon sonunda kaç puan topladığınızı hatırlar. Bugün de takım olarak yeterince iyi değildik. Bu konuda dürüst olmamız gerekiyor, itiraf etmemiz gerekiyor. Adam adama markajda problemler yaşadık. Tabii ki bunu aşacak çözümlerimiz vardı ama çözümleri de sahaya yansıtabilmek için cesaretli olmamız gerekiyor. Bazen o cesareti gösterdiğinizde top kaybı yapabilirsiniz ama eğer o top kaybını yapmazsanız da o baskıyı kırarsanız da arkada çok fazla boşluk bulursunuz. Rakibimiz bugün Musaba ile birebir ve Yusi ile birebir oynadı. Açıkçası devre arasında oyuncularımla da bunu konuştum. Biz tabii ki topa daha fazla topla oynamak istiyoruz ama takım bugün çok fazla uzun top oynadı. Önemli olan aslında oyuncuların şunu bilmesi. Tabii ki bizim oyuncularımızdan istediğimiz bir planımız var. Onların bildikleri, bizim onlara anlattığımız bir plan var ama her zaman bu plana körü körüne sadık olmaları gerekmiyor. Eğer oyuncular maç içerisinde farklı bir şey görüyorlarsa ben onlardan akıllı olmalarını ve bu durumu analiz etmelerini beklerim. Kim nasıl basıyor bunları onlar saha içerisinde en iyi şekilde görüyorlar. Ki ben de şunu düşünüyorum. Eğer bu şekilde yapmasaydık sonuç farklı olabilirdi. Bizler ne mutlu ki taktiksel esneklik gösterebilecek oyunculara sahibiz. Bugün Yusi ile savunma arkasında sürekli koşular yapmayı denedik. 20. dakikada oyuna istediğimiz şekilde başlayamadığımız için biraz daha dikine uzun toplar oynamayı tercih ettik. Bunu yapmasaydık kazanamayabilirdik diye düşünüyorum maçı.
We always want to improve. Of course, our style is based on possession. We want to have the control, we want to attack, we want to create many chances. But at the end of the day, we always have to adapt a little bit on our own players. So You're right, now we have Sadiki Sherif as a new striker. He's very young but very talented. I think that he can give us a lot of intensity, a lot of deep runs. He can also play very well back to goal, link up play. But it's a young boy, we have to work with him, we have to give him the trust, and I think then he will even grow more and more. It's a great signing. Then I think Mateo is already implemented in the team. Musa is already implemented in the team. So we are really, really happy, really happy. But the good thing is we always speak about the new players. It's normal. But I would like to say, to give a big compliment also to the players that are here from the beginning, because you see how they play, you see how much energy they spend. It's not easy. We have a lot of back-to-back games, Europa League and Turkish Cup and Super League. So a big compliment to the team, because it's always, when a new guy, when a new arrival is so quickly implemented in the team, it means that the team is open for it and is helping a lot and has just good characters. So yes.
Tabii ki bizler her zaman geliştirmek istiyoruz oyunumuzu. Bizim oyunumuzun temelinde topa sahip olmak, oyunu kontrol etmek ve atak yapmak var. Ama günün sonunda elimizdeki oyuncu profillerine göre de adapte olmamız gerekiyor. Evet, şu anda takımımıza Sidiki Şerif katıldı. Kendisi genç ve yetenekli bir oyuncu. Bize istediğimiz o tempoyu katacak, arkaya koşuları yapabilen, sırtı dönük oynayan, bağlantı yapabilen bir oyuncu. Kendisi genç bir oyuncu, ona güvenmemiz gerekiyor. Çok daha gelişecektir. Mateo ve Musa zaten takıma adapte oldular. Bizler mutluyuz. Tabii ki yeni gelen oyuncuları konuşmak güzel ama en başından beri burada olan oyuncuları da tebrik etmemiz gerekiyor. Çünkü çok fazla enerji sarf ediyorlar. Arka arkaya maçlar oynuyoruz. Avrupa Ligi, Kupa, Lig maçları. Dolayısıyla takımın en başından beri burada olan oyuncularını da tebrik etmemiz gerekiyor. Yeni gelen oyuncular da buraya çok hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Bu da gösteriyor ki takım her zaman onlara, yeni gelen oyunculara yardım ediyor. Bu da takımda herkesin iyi bir karakterde olduğunu gösteriyor.